Şampiyonlar Ligi maçını alır. Şimdi ben bir ara, hatta Devrim benim odadaydı. İlk 10 dakikaya bakarken
Hı hı. Pardon.
hani tak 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 diye böyle falan.
Evet.
Ulan dedim Paris Saint Germain'i mi seyrediyorum dedim. Çünkü akşamleyin saat 6'da da Paris'in maçı vardı.
Oo. Evet.
Biliyorsun.
Messi oynamadı yine.
Evet, Messi tribündeydi, Mbappe falan filan baktık yani onlara öyle. Aynı böyle alıyorlar tık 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 tık. Onlar da 3 oldu galiba maça da baktım.
Evet. Ya,
Bir ara baktım ulan yani yanlış anlama lavaboya gideceğim gidemiyorum. Öyle bir heyecan vardı. <laughs> Sonra ikinci yarı 70'ten sonra baktım Beşiktaş skor alınca rahatlayınca da çarşamba günde düşündüğü için de biraz oyunu rolantiye aldı.
Rolanti'yi aldı.
Şimdi bugün bir ara baktım. Ciddi söylüyorum, Devrim yanımda. 6-7 falan olur herhalde Devrim diyorum. Bak şimdi beraber odada seyrederken. Herhalde 6-7 olur falan dedim. Baktım. Oğlum dedim Paris Saint Germain mi Beşiktaş'ta tak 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 o topuk falan filan yapıyor. Dedim ki şimdi bana diyecekler ki ya Sinan Engin'e bak amma abarttın Dortmund.